Ada ne yapıyorsun? Ada hayır, o benim oyuncak evimin.
Bunlara ihtiyacım var.
Ada o benim evimin eşyası. Ya Ada ne yapıyorsun arkadaşlar ya? Ada?
Abracadabra. Abracadabra.
Ada ne yapıyorsun?
Sihir yapacağım.
Hayır, sakın bugün sihir yapmak yok. Ada bugün sihir yapmak yok, hayır. Sen her sihir yaptığında başka oyuncaklar geliyor ya bizim evimize. Ada hayır.
Ama anne çok merak ediyorum. Ne oynayacak? Bugün çok merak ediyorum. Acaba ne oynayacaklar gelecek? Fokus fokus abrakadabra.
Hayır hayır öyle değil, hayır. Hayır, eline yap o zaman, etrafa yapma sihir. Eline yap bakalım hangi oyuncak gelecek de eline konacak.
Fokus.
Dur elini iyice açalım. Sihirli sözleri söyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Hokus pokus abrakadabra.
Fokus.
Aa, o ne ya? Dur bir dakika, nasıl bir oyuncak?
Hmm.
Ne? Kinetix kum mu? Ada asla olmaz. Kinetix kum olmaz Ada.
Hayır diyorum bana yani.
Aa, kızım dur, düşeceksin. Ada hayır dur, etrafa dökülür. Ada yeni temizledim odanı. Ada Kinetix, tamam bir dakika. Tamam dur Ada, sakın parmaklama. Kinetix kumunu düzgün oynaman lazım. Etrafa dökülür. Tepsisi vardı bunun. Nerede tepsisi? O zaman tepsisini bul. Ne oldu? Ay arkadaşlar, tepsisi hazır, oyun evi de hazır. Ada sen yoksa oyun evine Kinetix kumdan park mı yapıyorsun? Oo, çoktan döküp de oynamaya başladı bile arkadaşlar, bakar mısınız? Ama Ada ben de çok özlemişim kumlarla oynamayı. Park yapalım o zaman.
Evet. E, bu evin eşyaları nerede anne?
Oyuncak evinin eşyaları.
Getirdik kumları çok sevdim.
Ay burada birkaç tane eşyası var ama bunlar var Ada.
Onlar eksik anne, görmüyor musun?
Ay görüyorum evet, eşyaları eksik ama neredeydi acaba ya bu oyuncak evin?
Birazcık genetik kum dökülür.
Ama bak dökmeye başladın şimdiden. Ada etrafa dökülüyor. Kaldırıyorum. Hayır oynatmıyorum, kaldırıyorum.
Hayır, ne olur?
Hayır kaldırıyorum.
Of.
Hayır. Hayır gel buraya. Tamam gel, küsme. Gel tamam küsme. Gel neredesin? Ada gelir misin? <laughs> Tamam Ada koşuyor ya. Dikkat et, tamam küsme. Sadece dökmüyoruz, tamam mı? Ben de buradan oyuncak evimizin eşyalarına bakayım. Neredeydi? Neredeydi? İşte burada. Ada bak ben ne buldum.
Vay! Yaşasın.
Evet oyuncak evin. Tamam al hepsini elimden alıyorsun. Otur da oynayalım hadi tamam. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Ada senin burada küreğin falan olacaktı. Hayır içine niye döktün? Ada içine niye döktün?
Hadi oynayalım.
Kızım yanlış oynuyorsun. Sen küreklerle kalıplarla oynayacaksın. Oyuncak evin eşyalarını buralara dizeceğiz. Arkadaşlar beni dinlemedi, hemen döktü ya. Ada ya. Böyle oyun olmaz ama her taraf kum olacak diyorum, anlamıyorsun. Bak burada koltuğu var, mobilyası var, eşyaları var. Al sen evin babasıyla annesini kumda oynatabilirsin. Ben eşyaları alayım. Aa kum için salıncak. Sence nasıl fikir?
Vay.
Bence evet, kum parkı için salıncak olur.
Olur.
Şu eşyaları çıkartalım.
Bir de yatak.
Yatak mı <laughs> koyuyorsun?
Bak şimdi.
Yatak da olmaz. Ne yapacaksın? Aa Yatağın kalıbını çıkarttın. Ada aklıma süper bir fikir geldi. Ada bu eşyaların kalıbını kuma çıkartabilirsin.
Olur.
Evet kumdan ev yapabilirsin. Sen onları yap. Evet kumdan ev, kumdan eşyalar yapabilirsin. Sen onları yap. Dur ben eşya getiriyorum. Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
Hayır, sen çok yaramazsın.
Eee, Ay İpek gibi ağlıyor, fark ettin mi?
Fark ettim.
Ben de oynayacağım. Burada oynayacağım işte. O, oynuyorum al işte al. Hadi beni göm kuma göm. Hadi beni kuma göm. Aa, bu çok iyi bir fikir. Ada dur eşyaları alayım. Sen bence Ciccio Bella'yı kuma gör. Kuma göm ne dersin?
Olur.
Göm göm beni de göm. Bak bende ne var?
Wow, Chelsea'ler.
<laughs> Chelsea'ler var. Al bakalım. Al bunlarla da oyna. Hop vermem. Hop vermem. Hop vermem. <laughs> Tamam tamam veriyorum. Kız parçalama hemen. Hemen arkadaşlar elimden alıp parçalayacak. Tamam. Ben de bu evin eşyalarını...
Aa, şaka.
Sakın hayır.
Şaka yaptım zaten.
Ben de bu evin eşyalarını diziyorum. Bakalım Ada beğenecek misin? Bu sefer ben diziyorum arkadaşlar. Bu... Aa, zil çalıyor. Sanırım bir misafir geldi Ada.
Evet.
Ay kim geldi acaba ya? Bakalım mı kim geldi? Kim o? Ben geldim. Evin annesi geliyor. Hop. Ay kapıdan sığamadım. Kilo almışım. Gel bakalım evin annesi. Buraların dağınıklığı ne? Adeş, Sedoş ne yapmışsınız buralara? Bu böyle olmaz. Eşyaları yanlış yerleştirmişsiniz. Havuzuna su doldurup geliyorum. Tamam mı? Kabul mü?
Tamam, tamam.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.
O zaman bir koyayım.
Evet. Daha fazla doldurmama gerek yok. Daha fazla doldurursam daha fazla döker ve daha fazla oynamaya başlar. Bu kadar yeterli bence. İşte bakalım. Ay dökmeyeyim. Dökmemem lazım. Arkadaşlar dökmemem lazım. Dökersem Ada bana kızar. Nereye koyalım kumu? Şey suyu. Ay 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 dökülecek galiba Ada. Ve işte benim havuzum. Sen görürsün Ada. Ada sen kinetikslerle oyna ben. Hayır hayır Ada suya koymak yok. Ada hayır Ada her taraf kum oluyor. Cidden oynamıyorum. Cidden oynamıyorum. Ada eşyalarını toplarım bütün oyuncaklarını. Otur da oyna.
Aha.
Otur da oyna. Şimdi sen görürsün. Dünyanın en güzel havuzlu evini yapıyorum arkadaşlar.
Ben dünyanın en güzel.
Ben Barbie'lerle oynarım. Gel bakalım Barbie. Sen de buraya gel Barbie.
Ama ben şimdi
Evet dünyanın en güzel havuzunu yapıyorum. Havuzlu evini.
Ben de dünyanın en güzel kinetik kumdan evini yapıyorum.
Bu mutfak. Mutfak masamız nerede? Sen ne? Ay suya düştü. <laughs> Neyse ıslanmadı. Az kalsın havuza düşüyordu arkadaşlar.
Ama kumluydu.
Mutfak masam. Bunlar da eşyalarım. Koltuk. Bu neydi ya? Bu şeyin de yatak odasının da şöyle koyalım. Tuvalet aynası.
Evet, yatak odasının da koltuğunu böyle koyalım. Ada, oradaki eşyaları bana verir misin?
Ama anne ben nasıl yerleştireceğim?
Burada yemek masasının sandalyesi. Burada da miniş orta sehpamız.
Fazla kinetik kum lazım.
Hayır, o kadar yeterli Ada. Bak her yer kum oldu zaten.
Yeterli.
İzin vermiyorum. Hayır Ada, yeterli. Bu da miniş televizyonumuz. Çok güzel. Televizyonda da anime kız çizgi filmi oynuyor galiba. Evet. Evin annesi de mutfakta yemek yapsın. Evet, anneler yemek yaparlar. Çok da güzel olur. Öyle değil mi Ada?
Evet.
Bu da evimizin köpüşü. Burada otursun. Bak masada mama bekliyor, yemek bekliyor. Kızlar da, Chelsea'ler de havuzda.
Ben en güzel kinetik kum park evi yapacağım.
Anneleriyle birlikte otursunlar. Aa, Ada çok güzel yapmışsın sen de. Bence kalıplarla oynaman daha iyi bir fikir Ada. Ne dersin?
Olur.
Bence çok güzel olur. Şu sandalyeleri alayım ben.
Nasıl nasıl?
Ada ne yapıyorsun? Ada hayır, o benim oyuncak evimin.
Bunlara ihtiyacım var.
Ada o benim evimin eşyası. Sen kalıplarınla oynayacaksın.
Oh man.
Ya Ada ne yapıyorsun arkadaşlar ya?
Oh
Ada benim evimin eşyalarını kumuna koyuyor, kum havuzuna koyuyor. Ada ben oynamıyorum, gidiyorum o zaman.
Sesimi sakin.
Aa kızım bırak ver kız o masayı.
<laughs>
Benim bu. Ada, Ada bu benim. Ay televizyonumu aldı.
Baba.
Ya Ada sen kendine başka oyuncak al ya. Ya Ada kumdan ev mi olur? Arkadaşlar Ada kumdan ev yapıyor. Ben gidiyorum ya. Küstüm Ada, gidiyorum o zaman. Evet farkındayım evin annesi ama Ada'ya baksana nasıl oynuyor. Her tarafı dağınık oynuyor. <laughs> Ya ama masalarla eşyalarla öyle oynanmaz Ada. Beni dinlemiyor ki, al sen de kumda oyna.
Hey bana bakın. Bakın bakın.
<laughs>
Uy, tekne.
Tekne mi yaptın kumdan?
Tekne bacası.
Ada böyle çok dökülüyor anneciğim ya. Hadi gel gel kaldıralım bunları. Başka bir oyuncak oynayalım Ada aşağıya inip.
Yok bir şey yapacağım, durun bir saniye.
Ne yapacaksın? Ah, su mu?
Belki su gerekli.
Hayır, su koyarsan bu kuma bozulur. Olmaz su. Bozulur Ada bu böyle. Susuz oynaman lazım. Tamam mı? Hadi gel sen şimdi oyuncak evi kur Ada.
Aa. Ama insanlar bunu nasıl suyla yapabiliyorlar?
Hayır, o deniz kumuyla su yapıyorlar Ada. Deniz kumu olması lazım, tamam mı? Bence bu oyuncakları kumu kaldıralım Ada, sen İpek'le falan oyna.
O zaman deniz nasıl alabiliyor?
Bilmiyorum Ada onu artık. Soru soruyorsun ama bak burada, aa burada da bir ev parçası var ama bu olmaz. Burada Barbie'lerin var.
Gözlerinizi kapatın.
Ada Barbie'ler de oynayabilir mi? Ada hayır, Chelsea'nin saçları. Hayır kızım, saçları kum oluyor Ada. Ada saçları kum oluyor. Olmaz böyle, izin vermiyorum Ada. Tamam kaldırıyoruz Ada, kaldırıyoruz, bitti.
Yok.
Hadi, hadi gel gezmeye gidelim mi? Gel markete gidelim. Bunları kaldır. Bak bak bakışa bak market deyince.
Yok.
Gerçekten söz veriyorum markete götüreceğim. Hadi kaldır bunları.
Olmaz, ben markete gitmek istemiyorum.
Dondurma alacağım sana. Dondurma alayım.
O zaman sen kendi başına git.
Dondurmalı.
Bak ya sen illa sen illa kumlarla mı oynayacaksın?
Ben burada yerim.
Ay arkadaşlar Ada çok seviyor. Çok özlemiş kumla oynamayı bak. <laughs> Tamam hadi tamam. Ben oyuncak evi kuruyorum.
Çünkü uzun zamandır hiç konu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Yaşasın.
Evet oyuncak evin. Tamam al hepsini elimden alıyorsun. Otur da oynayalım hadi tamam. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Ada senin burada küreğin falan olacaktı. Hayır içine niye döktün? Ada içine niye döktün?
Hadi oynayalım.
Kızım yanlış oynuyorsun. Sen küreklerle kalıplarla oynayacaksın. Oyuncak evin eşyalarını buralara dizeceğiz. Arkadaşlar beni dinlemedi hemen döktü ya. Ada ya. Böyle oyun olmaz ama her taraf kum olacak diyorum anlamıyorsun. Bak burada koltuğu var, mobilyası var, eşyaları var. Al sen evin babasıyla annesini kumda oynatabilirsin. Ben eşyaları alayım. Aa kum için salıncak. Sence nasıl fikir?
Vay.
Bence evet kum parkı için salıncak olur.
Olur.
Şu eşyaları çıkartalım.
Bir de yatak.
Yatak mı <laughs> koyuyorsun?
Bak şimdi.
Yatak da olmaz. Ne yapacaksın? Aa yatağın kalıbını çıkarttın. Ada aklıma süper bir fikir geldi. Ada bu eşyaların kalıbını kuma çıkartabilirsin.
Olur.
Evet kumdan ev yapabilirsin. Sen onları yap.
Kumda.
Evet kumdan ev, kumdan eşyalar yapabilirsin. Sen onları yap. Dur ben eşya getiriyorum.